Defne, ne yaptın, beğendin mi aşkım? Sen midyeyi çok mu seviyorsun? Ne yapıyorsun, yine midye mi alıyorsun? Şöyle bak, şöyle yap. Şunu önüne çek biraz. Yine midye mi alıyorsun? Yeter kızım.
Midye çok güzel ama.
Çok mu güzelmiş? Kızım onu ye ye.
Düştü.
Yesene onu.
Baba al.
Ver.
Tamam gibi. Baba midye. Midye şey koy.
Limon mu?
Limon.
<laughs> Getir bakalım. Nam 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 nam.
Tamam yeter yeter.
Öbür tarafından tut, daha rahat edersin. Buradan tut. Şuradan bak. Şuradan tutulur. Bırak bana. Bak böyle tutulur, böyle kaşık gibi. Şuradan tut. Şuradan. Heh. <laughs>
Ne? Neden görüyor?
Yuttun maşallah, yuttun. Yeter. Balını ye, balını. <laughs> Aşkım yeter mi? Balını ye istersen. Ben bile o kadar yemedim ya. Hayır. Şu an duruyorsun aşkım, yeter. Ben bile bir tane yemedim. Ye balını ye biraz. Lütfen. Tamam, yiyeceksin.
Hangi baba?
Önündeki balını ye aşkım. Yiyeceksin, kaçmıyor, merak etme. Bırakacağım ben sana. Tamam mı? Aferin. Ha, ona ben limon sıkayım oraya ben.
Evet. Daha tatlı olur.
E tabii ki ya, ben onu nasıl unuttum Defne ya.
<laughs> Sana çekirdek geldi. <laughs>
Anne için ne diyorsun? Anne niye yok? Anne olsaydı daha mı iyiydi, böyle iyi mi oldu?
Ne?
Diyorum ki annen yanımızda yok. Ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Aa, onu boş ver.
Yani annen yok ya aramızda şu an. Diyorum ki ne düşünüyorsun? Boş boş ver değil mi şimdi? Yemeğimize bakalım. Öyle mi diyorsun? Tamam, sen bilirsin.
Annem olmadığı için. <laughs> Ama sakın annemi söyleme.
<laughs>
Yok.
Anneni boş ver demeni mi söylemeyeyim?
Hı hı.
Ama annene yazık değil mi? O da evde. Şimdi boş verelim değil mi? Biz baba kız keyfimize bakalım. Sonra düşünürüz onu değil mi?
Öyle demek istedim ben de.
<laughs> Çok zaman. <laughs> Ya seni ben yerim ya.
Ama sakın onlara anneme söyleme.
<laughs> Tamam aşkım, söylemem.
Sakın.
Seni çok seviyorum. Biraz ekmek yer misin?
Yok.
Seni çok seviyorum. Arada bir böyle yapalım mı aşkım?
Ne?
Çıkalım. Arada bir seninle baba kız çıkalım mı? Hı?
Hı hı.
Tamam.
Ama hemen uyanacaksın ha.
<laughs>
Bak ne geliyor, yapır geliyor.
Aa, çok güzel.
Çok güzel diyorsun bir de. <laughs>
Evet, vapuru da çekelim. Evet, geliyor vapur. Defne'yi de çekelim. Hadi bir bay bay yap.
Bye bye.